Bizim! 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 Ya yerinden oynar kadınlar, özgür olsa kadınlar, özgür olsa.
Hayır! Hayır demektir. Hayır!
Hayır demektir. Hayır! Hayır demektir. Hayır!
Susmuyoruz, korkmuyoruz,
İtaat etmiyoruz. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım.
Bugün burada katledilen tüm kadınlar için buradayız. Aynı zamanda enkaz altında kalan on binlerce can için buradayız. Tüm barikatları, ablukaları yıkacağız. Tek bir kişiyi dahi yalnız bırakmayacağız. Sokaklarda, meydanlarda olmaya devam edeceğiz.
Bugün buraya bütün kadınlar için, bütün kadınların hakkını, sesini bir şekilde duyurmak için, bütün kadınlar ruhuna geldik. Ee, özellikle de ben bugün buraya bir öfkemle geldim. Öfkemi daha iyi anlatmak, öfkeme bağırmak için geldim.
Hala hak mücadelesi. Umarım kutlama olduğu günleri görürüz. Kadın cinayetleri durduğu zaman, eşit maaş aldığımız zaman, sokaklarda arkamıza bakmadan yürüyebildiğimiz zaman ve sekiz Mart'ta Taksim yasak olmadığı zaman özgürce yürüyebildiğimiz gün bir kutlama olacağına inanıyorum.
Hep birlikte bizim diyoruz arkadaşlar. Çünkü bu hayat bizim, kararlar bizim, bedenimiz hepsi bizim. Bizim adımıza karar vermeye çalışanlara, hayatı bize dar edenlere, şiddetiyle, baskısıyla, zulmüyle dar edenlere bir çift sözümüz var, hep birlikte bizim. Hayatımız bizim! Hayatımız bizim!
Bedenimiz bizim! Bedenimiz bizim!
Kararımız Kararımız Sokaklar Sokaklar Geceler Geceler Meydanlar Meydanlar!
bizim! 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 bizim!
Çok öfkeliyiz, yastayız. Bir ay, bir ayı geçkin bir zaman oldu. on bir ili etkileyen bir deprem yaşadık. Deprem bölgelerindeki kadınların, çocukların halen hijyen problemleri var. Hiçbir hijyen ürününe ulaşamıyorlar. Keza çadıra bile ulaşamıyorlar. Güvenceli bir alanda değiller. Güvenlik güçlerini burada Taksim'in her yerini kapatırken depremzedelerin güvenlik ihtiyaçlarını bile gideremiyorlar.
Buraya depremzede kadınların öfkesiyle geldik. Depremzede, deprem alanlarından, deprem illerindeki kadınların hiçbir sorunlarının çözülmemesi, oradan çocukların kaçırılması, İstanbul'daki evlere getirilmesi, tarikatlara te- teslim edilmesi, menzil tarikatına teslim edilen çocuklar. Kendimiz için, çocukların hakları için geldik. Burada bu kadınlar hükümet istifa diye slogan atma iradesini gösteriyorlar.
Gelsin dava, gelsin koca, gelsin devlet, gelsin can. İnadına isyan, inadına isyan, inadına özgürlük. Üniversitesine sahip çıkana takılan elektronik kelepçe şiddet failine gelince yok. Biz buna karşı sessiz kalıyor muyuz? Cumartesi günü arkadaşlarımızı sırf trans oldukları için taksiden indiren polis erkek şiddeti faillerine gelince orada yok, bulunamıyor, geç geliyor. Biz bunu kabul ediyor muyuz?